Gerçekten bıktık.
Bana sesini yükseltme Ali.
Yükseltmiyorum.
Ali!
Aa, ne kadar ayıp Pınar. Ali'cim sen de sakin ol lütfen.
Pardon anne. Bahçedeyim ben, hava alacağım biraz.
Kimse bana bağıramaz anne.
Tamam kızım.
Anladın mı? Hiç kimse.
Bak, bir insan bir tek kendini duyuyorsa bazen bağırmak onun hayrınadır. Bence kocanı dinle biraz ha.
Rahmetli dedemin lafıydı. Aksi bir komşusu için söylerdi. Ne kendi etti huzur, ne aleme verdi rahat.
Ben de mi öyleyim yani anne?
İyi geceler kızım.